Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Haftanın ilk günü Aselsan hissesiyle bir değerlendirmeye başlayalım istedim. Teknik açıdan Aselsan hissesini biliyorsunuz EMA 144 seviyesinde geçtiğimiz hafta üzerinde tutunma çabalarıyla birlikte buradan aldığı destekle 22.50'lere kadar bir sarkma yaşamıştı. Daha sonrası buradan gelen tepkiyle Cuma kapanışı EMA 144 seviyesinin üzerinde güzel bir mumla kapanış yapmıştık. Yine bugün aynı mumun kopyası oluştu diyebiliriz. Teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini korumaya devam eden hissede 24.02'deki EMA 89 seviyesi direnci var günlükte. Bu kaos alanından yukarı doğru kırılım gerçekleşir de 22.50 52.4 seviyesinde, hatta 22.50 seviyesinde bulunan şu bölümdeki yatay direnci alabilirse, düzeltiyorum 25.20 seviyesindeki buranın üstünde artık sarı kanalın bir üst bandına çıkıp yukarı yönlü hareketini bir üst kanal direncine doğru ilerlemeye çalışacaktır. Yani tarif ettiğimiz nokta şuralar arkadaşlar. 25.60 25.80 seviyesinin üzerine atabilirse teknik açıdan yukarıda burada bir W şekli ile bir üst kanal bölümündeki bir önceki zirve bölümünde bulunan 29'lu seviyeleri kırıp yeni bir zirve oluşturma ihtimali söz konusu olabilir. Bu noktayı yakın saatlerde, yani saatlik grafikler, 4 saatlik grafiklerde trend oluşturması ile takip edebiliriz teknik açıdan. Günlük periyotta yine EMA ortalamalarıyla beraber her zaman osilatörleri takip ediyoruz. Bugün itibariyle wave trend dönüş sinyali vererek bir al sinyali üretti. RSI'da 50 seviyesinin bir tık altında 49'da kapattı. RSI'nin kendi ortalamasının üzerine çıkıyor olması hissede oldukça pozitif olarak yansıyacağını düşünüyorum. Son iki günlük hacimler çok yüksek olmasa da daha önceki günlerin ortalamalarına yakın diyelim. Yani hacim mumları birbirine eşit olarak gittiğini görüyoruz. Potansiyel olarak bu bölgede bir toparlanma sinyali olarak algılanabilir. Hemen şöyle Hull sistemi açtığımızda Hull 100 seviyesinin 24.10 bölgesinde olduğunu, daha önce yaptığı denemede burayı kıramadığını, genelde ilk denemede bu tür hareketler kırılmıyor. Daha sonrasında bakın geliyor tekrar, şimdi bu bölgede 3 tane Hull ortalaması birbirine çok yakın seyrediyor. Hull 14.50 kesişimi yarın gelirse veya öbür gün tekrardan yukarı doğru ataklar devam edecektir. Ve yukarıdaki özellikle 24.10 ve 25.20 bandı belirleyici olacak. 25.20'nin üzerindeki kapanışlarda bana göre piyasa yeni bir tepe oluşumu hevesiyle tekrardan yukarı yönlü hareketi destekleyecek hacimler de hisseye geleceğini düşünüyorum grafiksel olarak. Yine EMA ortalamalarından da bahsedersek kısaca 24.02 direnci var. Geriye dönük baktığımızda 23.40'da 5 günlük ortalamasının üzerinde bir kapanış yapmış oldu bugün. Yaklaşık 2 haftalık süreçten sonra diyelim. Bugün ilk defa 5 günlük ortalamasının üzerinde kapatarak hisse potansiyelini yukarı yönlü çevirme eğiliminde olduğunu bize ifade etmiş oldu. Teknik açıdan oldukça pozitif bir etki yaratacağını düşünüyorum. Yine aynı şekilde 4 saatlik ortalamalarda bakın EMA'nın en yüksek seviyesi şu an için 24.06. 24.06 alanını kırıp bir üst banda taşıyabilirse bize 25-20 seviyeleri yine direnç bölgesi olacak. Burada güzel olan hareketlerden biri bizim hull sistem al verdikten sonra hisse bir ikili dip onayın gibi aşağıya sarkma yaptı. Burada bir ters yapmış açıkçası. Ama buradan toparlamayla hızlıca 2 gün içerisinde bu yüzün üzerine tekrar atarak potansiyel yeni bir eğilim başlatabilecek hareketi startını vermiş gibi gözüküyor diyelim. Teknik açıdan buradan bu bölgeden sonra artık daha kısa periyotlarda isterseniz saatlik veya 2 saatlik periyotlarda trendi takip edebilirsiniz yakın trend noktalarıyla. Şu anda mesela saatlik periyotta hull sistemle takip edeceksek eğer teknik açıdan hull 14'ün üzerinde hareketine devam ediyor. Bu bölgede 2 saatlikte takip etmenin daha manalı olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Hani saatlik mumlarda daha agresif aşağı yukarı iğneler olabiliyor. Hull sistemde 2 saatlik ve 4 saatlik daha böyle izlenebilir ve stabil hareketler olduğunu görebiliyoruz teknik açıdan. Yani bu bölümde hull 14 23.64'te mesela. Yine saatlikte geri çekilmede eğer altında kapanışlar yapar ve geri çekilmeler olursa 23.36 ve 23.10 EMA düzeltiyorum hull 50 ve hull 100 seviyelerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgede hemen EMA ortalamalarını da açtığımızda günü arkadaşlar gördüğünüz gibi 23.78 seviyesi olan bizim klasik 5.20 kesişimlerimiz. Bunu videolarımızı takip eden arkadaşlarımız zaten çok iyi biliyor. Hedef olarak sürekli biz bu bölgeyi işaretlemiş oluyoruz. 5.20 kesişimlerinde bizim klasik hedeflerimiz genelde EMA 233 seviyesi ve bunun üzerindeki kapanışlarda hisseyi elinde tut ve bir sonraki periyotta takip et şeklinde oluyor. Bu bölgede de dediğimiz gibi daha yukarıya ittirebilirlerse özellikle EMA ortalamalarının üzerindeki hareketlerde hisse fiyatlamaları daha da güzel yerlere gidecek potansiyeller bize verebilir. Teknik açıdan baktığımızda EMA ortalamalarını yukarı doğru test ederken ise RSI'yi de 4 saatlikte yukarı doğru taşımış. Yine aynı şekilde bakın 4 saatlik grafiklerde RSI ve aynı şekilde bahsettiğimiz Wave Trend görsel olarak daha hakim ve daha stabil hareketler bize veriyor. Daha kararlı hareketlerini takip edebiliyoruz. Bu noktadan sonra artık bu sarı trend kanalı içerisinde üst trend direncine doğru bir hareket beklemek makul ve mantıklıdır. Teknik olarak baktığımızda şuradaki RSI bölümündeki düşen kırılımının gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini sürekli takipte olmak önemli olacaktır. Şu bölgeye gelip bir dük hattı çizdiğimizde arkadaşlar zaten çok yakın olduğunu görüyoruz. Burada eğer 4 saatlik kırılım gerçekleşirse hisse yukarı doğru daha agresif hareketler yapabilir. RSI şu an için pozitif görünümünü koruyor. Aynı şekilde ortalamalara, aylık pivot değerlerine de bir göz gezdirecek olursak bugün yine hisseye baktığımızda teknik olarak 23.84 seviyesinde bulunan aylık pivot değerinde kapatmış. Bu noktadan sonra yukarı doğru ataklarla bizim bakın bahsettiğimiz R1 seviyesi aylık pivot direncimiz aynı şekilde 25.60 bölgesinde bulunan kanal direncine de denk geliyor. Bu eşleşmeler hissenin potansiyel hareketlerinin aslında rastlantı değil. Bakın hareketleri net bir şekilde uydurularak diyelim yapılıyor. Yani birbirine uyarak hareket ediyor. Senkronizasyonu güzel olduğunu düşünüyorum teknik açıdan. Yani bu bölgede hisseye de düşen kırılımı çizilebilir tabii ki. Fakat gördüğünüz gibi düşen kırılımlarında hissenin baktığınızda hani 22.66'dan 25 liraya kadar giden süreçte hissenin oldukça fiyatlama yaptığını görüyoruz. Şimdi bu tepe bölgesinden bir düşen kırılımı çizdiğimizde hisse fiyatını şu an için şu bölge tam dük seviyesinde bir kapanış gerçekleşmiş gözüküyor. Şöyle bir dakika biraz büyütelim bakalım. Şöyle biraz daha aşağı çekeceğiz. Evet, dük olmuş gözüküyor arkadaşlar. Bunlar birbirine yakın olunca şu bölgede. Evet, şu an için baktığımızda Aselsan hissesinin gayet güzel bir dük hareketiyle birlikte pozitif yönde hareket etmesi için birçok sebep yakaladığımızı söyleyebiliriz teknik açıdan. Önümüzde engel olarak benim gördüğüm wave trendin sıfır hattının üzerine atması kalmış ve RSI'nin de kendi ortalamasını kestikten sonra 50'nin de üzerine atması gayet pozitif. Bu noktada sadece şu üçgeni yukarı kırarsa, yani buradaki düşen hattı da yukarı kırabilirse teknik açıdan potansiyelimiz üst banda doğru gitmek olacaktır. Daha sonrasını oralara geldiğimizde zaten takip ediyor olacağız. Teknik açıdan görselleri, hareketleri güzel hale gelmiş bir Aselsan hissesiyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Şimdi geçtiğimiz haftalarda bahsetmiştik. Geçen hafta Ereğli'nin trend kanalına ihlal etme ihtimallerinden, şuradaki zirve bölümlerindeki uyumsuzlukları sürekli ifade edip anlatmaya çalışmıştım zaten. Kısaca Ereğli'nin geri çekilme alanlarında artık son durum nerelere gelmiş bir bakalım. Şimdi hareket alanı arkadaşlar baktığımızda şöyle bir geniş bir kanal görüntüsü var. Üçgen Görüntüsünü aşağı doğru kıran hisse fiyatlamasında teknik açıdan alt bölümde bulunan EMA ortalamalarına doğru hızlıca sarkmaların devam ettirdiği ve bizim beklentimiz olarak ilk etapta hani EMA 144 üzerinde tutunabilir ve tepki verirse bir yukarı doğru atak yapar mı diye dediğimiz bölgeydi bugün en güçlü hacimle, yani korkunç bir panik satışla diyelim artık satışlar gerçekleşerek Ereğli'de resmen bir kıyım yaşandı hacimsel olarak, fiyatsal olarak tabii ki geri gitti. Onun yanında hacim de müthiş derecede büyüktü. Geçtiğimiz Cuma gününün de üzerinde bir kapanış yaparak hacim kütlesi gitgide artarak satışı yemesi hisse fiyatının net bir şekilde şu alt bölümdeki bizim beklentimiz olan, ana beklentimiz olan EMA 233'e doğru çekileceğini ifade ediyor açıkçası. Bu bölgeye dikkat etmek lazım arkadaşlar. Saatlik periyotta ve günlük periyotta olsun, 4 saatlik periyotta orada olsun. Osilatörler oldukça dibe indi aslında. Şu an için baktığımızda 33 seviyesine inmiş. Hatırlayanlar bilirler, şu bölgede pullback yaptı, buraya gelebilir. Şu bölgede tepki verdikten sonra yine bu bölgenin tehlikeli olduğunu ifade etmiştik. Buradaki ters bayrağı bizi takip eden arkadaşlar zaten hatırlar. Teknik açıdan görüntüsü negatife aşırı ya veya güçlü sata geçtiğini zaten söylüyoruz. Bunu hacimler de net bir şekilde söylüyor. Genelde temettü hissesi olarak bilinen hissenin bu kadar yoğun şekilde satılıyor olması da açıkçası beni şaşırtmış durumda. Teknik açıdan hani genelde bu tür hisseleri bizim riskli hale geldiğini grafiksel olarak söylediğimizde tepki alıyoruz ve bu tepkilerde de biliyorsunuz hani temettücü arkadaşlar hisseleri satmayı düşünmediği için temettü hisselerinde bu tepkileri vermelerini ben doğal karşılıyorum ama bizim de gördüğümüzü saklayacak halimiz yok. Özellikle her zaman ifade ediyoruz, 5-21 kesişimleri negatif baskıyı arttırır. Bunu da net bir şekilde görüyoruz. Günlük periyotta artık hissenin teknik açıdan ilk etapta bana göre 5 günlük ortalamasının üzerinde kapanışlar yapmadan hissede ben alım yapmayı çok da doğru bulmuyorum. Yani 29.34 seviyesinde olan hissenin şu an için 27.92'de, yani orada da oldukça mesafe var. 1.40 civarında bir 1 lira 40, 140 kademe yapar. 140 kademe yukarı dönmesi lazım ki bir al sinyali oluşturabilsin. Tekniğini biraz bozdu. <clears throat> Affedersiniz. Potansiyel olarak şu bölgede artık biz Hull sistemde Hull 14'ün üzerine çıkmasını da bekliyor olacağız. İlk etapta 5 günlük ortalama ve aynı şekilde Hull 14'ün bir dönüş sinyali oluşturması gerektiğini ifade etmiş olalım. Yine pivot değerleri olarak da baktığımızda aylık S3 seviyesine doğru geri çekilmiş. Buraya doğru bir iğne atıp burada artık yani bir bant seçip kendisine Tutunmalı ve toparlanma eğilimi göstermeli diye düşünüyorum teknik açıdan. Eğer aşağı doğru sarkmalar devam ederse 27-21 altındaki sarkmalarda 25-52 seviyesindeki dördüncü desteğe doğru geri çekilmeye devam eder ki o noktada 25-66'da zaten bizim beklentimiz olan EMA 230 seviyesinin olduğunu net bir şekilde hatırlatalım. En kötü senaryo ise arkadaşlar, yani çok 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 kötü yerler, oralara geleceğini düşünmüyorum ama şu bölgede bir sarı ortalamamız var. EMA 1440. Hani burası gelmesi için bence hani endeksin de çok kötü şeylere vakıf olması gerekiyor. Buralara geleceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Ama görüntüsel olarak baktığımızda şu bölgede bir sol omuz, işte bir baş bölgesi yapıp yine bu bölgede bir sağ omuz göstergesi mi yapacak bize diye hani görsel olarak böyle bir şey görebiliyorum teknik açıdan. Görüntü şekliyle hani şurada bir sol omzumuz var. Bir baş bölgesi oluşturma eğilimi. Tekrar bir sağ omuzla artık yatay bölüm diyebiliriz. Hani buradaki şu bölgenin eşdeğer hareket alanına işte 2-2,5 aylık bir alandı burası. Burayı da bu indikten sonra diyelim atalım 25 liralara geldi. Bu bölgede 25 ile 30-33 bandı arasında bir sağ omuz yaparak hani büyük bir obo çizip düzeltme eğilimi yapar mı? Yoksa hani obo gösterip şeyleri soğutup osilatörleri iyice hani sindirip tekrar oradan yukarı doğru potansiyeli kaldırabilir mi? Hep beraber göreceğiz teknik açıdan. Yakın grafiklerde, yani saatlik grafiklerde tepkilere tabii ki her zaman için oynanabilir. Al sinyalleri değerlendirilebilir. Şu an için RSI 30 bandının altında çıkmış, 30'dan çıkmış pardon, 30 üzerine atmış durumda. Ama teknik açıdan baktığımızda şu an için hacimlerin bakın saatlik periyotta da nasıl yeşil hacimler oluştuğunu son saatte bu fiyatlardan güçlü bir hacimle buradan tepki verme eğilimiyle eğer 5.20 kesişimleri, 5.21 kesişimleri gerçekleşirse teknik açıdan en üst bölümdeki EMA ortalamalarına doğru gitmeye çalışacaktır ki onu da şöyle baktığımızda 32'li fiyatlara işaret ediyor. Oldukça güzel marjı var. Eğer 28.44 seviyesinin üzerine <clears throat> saatlik kapanışlar yapabilirse hisse fiyatlaması veya bu sistemle yine eşlik ederek hisse fiyatına yukarı yönlü potansiyel bir dönüş sinyali oluşturabilirse ki burada HUL sistemde ben teknik açıdan yine bana göre 2 saatlik hareket alanını kullanmak lazım. HUL yüzün üzerindeki çıkışlar ve üzerinde tutunuşlar hisseyi potansiyel bir yukarı tepki, bir pullback, yani kanal direncine doğru artık pardon düzeltiyorum, şu an direnç oldu. Önceki kırdığı kanal desteğine bir pullback yapma ihtimali 29.32 üzerindeki kapanışlarda oluşur.
Orayı iyi takip etmek gerekir. Tepkisel harekete eşlik edebilmek için şeklinde ifade etmiş olalım. Evet arkadaşlar, videoyu şimdilik sonlandıralım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize.